Sona yaklaşıyoruz artık yavaş yavaş. Bugünün filmlerini ve senaryolarını, çekimlerini ve oyunculukları gördüğünüzde fikriniz nedir? Bugünün oyunculukları ve senaryoları ile ilgili. Yani mesela şöyle açayım. Şimdi televizyonda bugün bizim izlediğimiz şeyler ağırlıklı böyle siyah takım elbiseli, mafya karakterli, elinde silah, birbirlerine sıkan, sürekli birbirlerine sıkan ve kimsenin de ölmediği ya da hani bir dizide 100 kişinin öldüğü bir senaryo sunuluyor ya da dikte ediliyor bu yani.
Gına geldi.
Sürekli biz bu takım elbiseli, elinde silah olan adamları seyretmek zorunda mıyız? Bu senaristlerin çaresizliğini mi gösterir yoksa halkın talebini mi gösterir?
Hem halkın talebinin olduğunu sanmıyorum ben. Senaristlerin yetersiz olduğu olabilir. Çünkü hakikaten dediğim gibi hep bunlar üzerine dönüyor ondan sonra. Ve tabii ki bu çok kötü örnek oluyor.
Ya silahsız ve mafyasız bir film, dizi hiçbir şey yok.
Ben mesela
Komedilerde bile artık mafya var. Sürekli mafya, mafya, mafya.
yıllar önce biz bir yerde turnedeyiz böyle. Oyun öncesi birkaç saat önce kapıda Behzat'la çay içiyoruz böyle arkadaşlar falan. Çoluk çocuk var orada 7-8 yaşlarında böyle oturuyorlar. Gittim yanına sohbet falan ettim. Bir çocuk da elinde tesbih var böyle 8-9 yaşlarında. Sordum işte mesela çocuk ne olacaksın dedim. Öğretmen olacağım dedi filan. Sen ne olacaksın? Şu olacağım. Bu çocuğa sordum sen ne olacaksın dedim. Mafya babası olacağım dedi. Al sana kötü örnek. Mesela bunlar çok kötü örnek oluyor.
Hı hı.
Bir de mesela dizilerde sürekli kavga, bu şeyin dışında hep kavga anlatılıyor.
Hı hı.
Yani karı koca kavga ediyor, işte ablası abisi kavga ediyor filan. Mesela eski dizilere bak.
Hırs, ihtiras, aldatma.
Perihan ablaya bak mesela.
Hı hı.
Orada aileyi anlatır.
Hı hı. Mahalle kültürü.
Birliği, mahalle kültürünü anlatır. O çok güzel bir şeydir.
Hı hı.
İşte Ertem Eğilmez filmlerine bakalım. Münir Özkullar, Adile Naşitler filan.
Evet, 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 evet.
Orada değil mi aile ne kadar parçalansa da aslında orada beraberliği, birliği anlatır.
Evet. Evet. Hı hı.
Kenetleneceğiz filan. Mesela onlar kalktı dediğin gibi.
Evet.
Ben gerçi artık bakmıyorum televizyona. 444'ü açıyorum, müzik dinliyorum. Epeydir. Vallahi seyredilmeyecek. Yapılacak bir şey yok. Seyredilmeyecek. Ben kendi adıma söyleyeyim. Ben seyretmiyorum. Tahammülüm yok çünkü.
Hı hı.
Seyredilmezse başka bir yere geçecekler. Başka bir konuya geçecekler. Ya, karmaşık işler ya.
Hı hı.
Yani televizyonda eskiden o diziler demin de söylediğim gibi öyle değildi. Yani böyle otururdum. Mesela Şahane Pazar'da öyleydi. Aileler böyle otururlardı. Garantili eğlence programı seyrederlerdi.
Hı hı.
Bilirlerdi ki o programda hiçbir zaman kötü bir şey çıkmayacak.
Evet.
Bir hakaret olmayacak, ağızdan bir laf çıkmayacak vesaire.
Hı hı.
Ailesiyle beraber seyrederdi.
Evet.
Eskiden de o diziler böyle ailesiyle beraber oturup seyrederdi. Pislik falan yoktu ama şimdi ya dediğin gibi o 100 kişi ateş ediyor, bir kişi ölmüyor ya.
Hı hı.
Bu nasıl bir şeydir ya?
<laughs> Gerçekçi değil, gerçekçi değil.
Demek ki öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Ama işte öyle bir durum var. İşte o Kurtlar Vadisi zamanında daha önce de söylemiştim. Ağustos ayında siyah takım elbise giyen adamlar da türedi birden etrafta. O çok popüler olduğu zamanlarda.
Tabii. Tabii. Tabii haberlerde görüyoruz zaten işte. O basmanlar falan işte kahve bilmem ne bilmem.
Hı hı.
Bunlar hep etkili tabii.
Etkiliyor insanları. Sanatçının aslında görevi değil midir topluma faydalı bir şeyler vermek? Şu an zararlı şeyler veriyorlar.
Ama işte zararlı şeyler verir ama işte televizyonda öyle bir şey.
Öyle.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Televizyon ilk adam bulduğu zaman bu televizyon meselesi. Bu televizyonu eğlence aygıtı olarak bulmuş.
Hı hı.
Yani ilk eğlence işte. Bak tarihimize o şeyleri, o resimleri falan bir eğlence falan var.
Hı hı.
Sonradan tabii ki.
Şimdi mesaja dönmüş iş.
Aynen.